Hepinize selam arkadaşlar. Bugün Minecraft hayat hilelerini deneyeceğiz. Ee, ne oluyor? <laughs> Ama on dakikalık video part ikisinin gelmesini istiyorsanız on like gelsin. Ee, şimdi ben telefondan bakacağım. Yani size gösteremeyeceğim. Çok üzgünüm. Ee, hatırladıklarımdan yani e, hatırladığım gibi bize bir ışık çubuğu, ha şundan elmas bloğu. Bunu deneyeceğiz bu arada, net değil diyemem. Belki bir nokta on yedi ile değişmiştir bu. bir nokta on yedi bir mi ne geldi bu arada? Herkese <laughs> hayırlı uğurlu olsun. Ee, bir de neydi? Piston gerek. Piston abim, sana ihtiyacımız var. Ee, sonra şalter ve redstone tozu. Şimdi böyle koymuştu. Şimdi iki blok ötesine yok, olmadı. Olmadı. Evet, oldu. Bunu biraz geri koyalım. Ya olmadı, bir dakika. Yok, öyle değil kardeş. Tamam. Sonra bunu koydu. Yok, öyle değil. Acaba yapışkan piston mu koymuştu o? Ay, benim bir yere iki defa tıklayınca gidiyordu. Bozuldu. Düzelmiş. Hatırlamıyorum çünkü bayağı bir oldu. Şimdi iletişime kır. Evet, bu hayat hilemiz yaramıyormuş. Ee, bir şey daha görmüştüm. Bir dakika bir bakayım. Herobrine nasıl çağrılır ama ben bunu denemeyeceğim. Yoksa rüyama giriyor. O zaman bunları kıralım. Önce ama nedir yapmamız gerekecek? Nether'ı ikiye böleceğiz. Bildiğiniz gibi Nether yani cehennem. Neden cehennem ismi bilmiyorum. Çark.
Evet. Dene bizim pistona ihtiyacımız olacak. Bakalım kalkacak mı? <laughs> Yani bundan pek emin değilim. Öyle diyeyim. Redstone bloğu kullanacağım onun için. Şimdi buraya güzelce bir dakika blok da alalım. Ee, ben bugün bunu <laughs> kullanacağım. Taşı kullanacağım. üç blok. Nereye gitti neyse. Tamam, şimdi altını kazıyorum. Hayır. Evet. Aa, dur yakmadık. Bakalım. <laughs> Biraz daha dibine koyalım. Sesi rahatsız ediyorsa cidden özür dilerim. Hı. Evet, dediğimiz gibi Netherite asla nedir yani ee, şey Obsidian asla yerinden oynanmaz. Bunu da bugün öğrenmiş oldum. Ee, kapak fotoğrafı öyleydi. Şimdi tekrar bakayım ben. Ee, dene aynısını gördüm. Pardon. Ee, bildirim geldi. Üzgünüm. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Hmm, tamam. Ay bugün de ne kadar çok piston kullanacağız. Umarım doğru söylüyorumdur adını. Bir bakayım ama hangi piston? Normal pistona benziyor. Bu sefer de kapıya ihtiyacımız var. Tamam. Bu kapıyı kıracağı yok, ayıracağı gösterilmiş bize. Hadi biz de bunu deneyelim. Yani taşımı alayım. Sonra birazdan bir şey denemek istiyorum. Ee, bana aferin diyebilirsiniz. Kapıya abimiz koymuş. Sonra şunu destek bloğu olarak kullanmış. Buraya kapıyı ayırmış.
Ee, biz ise kapıyı uçuruyoruz arkadaşlar. Merak ettim, bir yere mi gidiyor? Ee, evet, biz kapıyı yok etme bug'ını bulduk. Kapınız mı var ama kırmaya utanıyor musunuz? Pistonla yok edin. Aa. Sonra bir şey daha gördüm. Bir dakika, unuttum. Ha, şimdi hatırladım. Hani karla kaktüs yok ediliyormuş ya. Şu an kaktüs hayır diyor. Ee, hiç uğraşamayacağım kum almakla. Zor. Evet, e, almadan utanıyorsanız kar bloğuyla alabilirsiniz ama kar bloğu olmasına dikkat edin. Ee, gidip de şunu yok etmeye çalışmayın. Ee, şimdi size küçük bir şey yapmak isterdim. O maden. Nedense madenlere çok giresim var ama korkuyorum. Nedenini bilmiyorum. Hem sevmiyorum hem korkuyorum. İlginç. Şimdi bu ne? Bakın. Evet, biz de kesince bence böyle devrilmeli. Yani bu bir fikir tabii. Şöyle bakalım. Bir tane farm var, onu denemek istiyorum ama utanıyorum. Şimdi şuradan hemen bakayım. Başka ne var? Bakıyorum. Hala bakıyorum arkadaşlar. Hmm, hala bakıyorum, üzgünüm. Evet. Şimdi gördüm. Bir dakika mı? Lav kovası. Elmas. Nerede elmas? Şuradaydı galiba elmas. Evet. Sonra ocak. Evet. Erimiyor. Bu da yani bir fake'miş. Kabaktan gördüm, ne diyeyim. Evet, şimdi. Aslında onu biliyorum yani. Birçoğunuzun bildiğini düşünüyorum. Bir lav deresi bulmam lazım. Lavın içindeki elması bulmam harikası. Bakıyorum. Bir dakika bekleteceğim size.
Evet, şimdi ise bir dakika, akşam oldu. Şunu ayarlardan ayarlayayım ama. Her zaman gündüz diyoruz. Evet, böylece zamanımız kolaylaşıyor. Şimdi ise yatağı ayıracağız. Uuu, uuu. Asar you know ni no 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 no. Dene tipik ben redstone bloğunu kullanıyorum. Evet. Yani ölürsek artık gördüğünüz gibi böyle de kırabilirsiniz. Creeper'lar bildiğiniz üzere vahşi kedilerden korkuyor. Hadi gelin bunu bir deneyelim ha. Netherite. Nerede Netherite? Obsidian pardon. Yani ben denemiştim. Cidden korkunçlardı. Bayağı bir koyacağım ben buraya. Siz büyük ihtimalle e, oraya hızlandırılmış izlersiniz. Evet, şu an hala design ettim. Şimdi bize Creeper lazım. Bu arada Creeper'ın anlamı yokmuş çevirince. Ee, korkudan geliyormuş yani. Yaprak mı ne yaparken e, Notch öyle bulmuş. Vahşi Vahşi kedi. Bakalım ne yapacaklar. Merak etmiyor değilim. Şu an büyük ihtimal hızlandırmış olmalıyım burayı. Daha sıkış tıkış olun. Evet, üç bloktan TikTok'um olsaydı çok güzel olurdu ama biliyorsunuz ki TikTok çocuklara uygun bir yer değil.
T N T neredeydi merak ettim. Öldürmek istiyorum da bunları. Bir sürü barut harmanı bulduk. <laughs> Korkmadılar. İlginç. Belki yavru olduğundan görmediler. Ama ölüm anını çok <laughs> merak ettim. Neyse, o zaman bu videomuz buraya kadar olsun. Yoksa ben editleyemiyorum. O zaman bir sonraki videomuza kadar sağlıklı kalın, mutlu kalın. Görüşürüz. Bay bay.